Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evli çiftler için olan bir işlemdir. Eğer erkek erkeklik görevini tam yerine getiremiyorsa onun daha aktif hale gelmesi için yapılan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem, paramızın bereketi yoksa, ne kadar çok kazanırsak kazansak da bu kazancımız hiçbir şeye yaramıyorsa, bunun için yapılacak olan bir işlemdir. Bana WhatsApp'tan ulaşırsanız bu işlemle ilgili ayrıntıları sohbetlerimizi yapıp konuşabiliriz. Allah'a emanet olun.